Bin Okul Projesi kapsamında düzenlenen Meslek Liseleri Sanatsal Etkinliklerle Buluşuyor projesinde dereceye giren öğrenciler ödüllendirildi. 81 ilde aynı anda düzenlenen ödül töreni Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, bakan yardımcıları, projeye katılan öğretmen ve öğrencileri bir araya getirdi. Elazığ'da düzenlenen programa Milli Eğitim Müdürü Feyzi Gürtürk, dereceye giren öğrenciler, danışman öğrenciler ve öğretmenleri katıldı. Müzik dalında birinci olan Yazıkonak TOKİ Şehit Arif Güneş Çok Programlı Anadolu Lisesi öğrencisi Gülay Bincir'le, resim dalında birinci olan Kovancılar Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencisi Zübeyde Saylan dizüstü bilgisayarla ödüllendirilirken, yarışmanın ikinci ve üçüncüleri de birer tablet bilgisayarla ödüllendirildi. Yarışmaya katılan meslek lisesi öğrencilerine mihmandarlık yapan öğrenciler teşekkür belgesiyle ödüllendirilirken, danışman öğretmenleri ise başarı belgesiyle ödüllendirildi. Dereceye giren öğrencilerimize ödüllerini veren Milli Eğitim Müdürü Feyzi Gürtürk, çocuklarımızın elde ettiği başarılardan dolayı büyük bir mutluluk duyduğunu ifade ederek hepsini ayrı ayrı tebrik etti.